Merhaba sevgili arkadaşlar. Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalından yine bahçe görüntülerimize köyden devam ediyoruz. Şimdi sizlere bu bahçedeki güzellikleri, çiçekleri göstereceğim. Fırsat buldukça başka çekimlerde yapacağız inşallah. Gel çocuğum. Bakın arkadaşlar burada gel. Alperen gel anne. Bakın arkadaşlar, kekik desem kekik değil, şalgam desem şalgam değil. Bunun ne olduğunu inanın ben de ismini bilmiyorum ama çok değişik. Bizim bu dağlara has. Başka yörelerde yetişiyorum bilmiyorum ama bizim bu dağlarımıza has bir şey. Ondan sonra yine buralarda bakın sarı sarı açıyor arkadaşlar bunlar. Yine herkesin genellikle bahçelerinde, eteklerinde olan bir şey. Anneciğim şunu yakın çekim yap şöyle. Dağlarda olan bir şey çok güzel. Gerçekten isimlerini bilmiyorum. O kadar çok çeşitler var ki isimlerini bilmiyorum. Burada sevgili arkadaşlar biz beş bıyık deriz. Alperen'im gelir misin? Neredeydi? Aha burada Alperen gel. Biz burada beş bıyık deriz. Bunun meyveleri olur sevgili arkadaşlar. 5 tane olur ama şu an üzerinde meyvesi yok. Elmalarımız var burada. Burada elma ağaçlarımız var. Üzerinde elmalar var. Hemen şurada var annem, onu çekelim. Bak şu elmalarımızı gel. Bahçenin çekilişini, şeyin çekimini yapacağız zaten. Bak. Şu elmaların güzelliğine bak arkadaşlar. Nasıl güzel çık annem. Nasıl güzeller arkadaşlar, bakar mısınız? Daha henüz yeni büyüyor. Biz oralarda bu elmaları yiyoruz ama bu dağ yamaçlarında henüz daha <clears throat> yeni büyüyorlar. Tamam. Evet arkadaşlar bakın biraz önce gösterdiğim bitkinin farklı bir versiyonu. Bu da yine dağlarda olan. İşte artık nerelerde kullanılıyor. O kadar güzel özellikleri vardır ki bunların ama biz bilmiyoruz. Evet. Hemen şurada süpürge otu deriz. Bakın. Süpürge otu deriz. Bakın şunlar hemen burada süpürge otları var. Köy yerlerinde evlerin önünü süpürmek için kullanılır. Hemen şöyle ben bir yakın çekim alayım. Tabii çıkarken düşmezse. Bakın şuralardan. Şu şekilde. Bakın o dediğim kekik otlarından her yerde var. Bu da kuşburnu derler arkadaşlar. Bilir misiniz? Bilmiyorum. <laughs> Düşeceğim şimdi. Ayağım kaydı, yokuş üzerindeyim. Bu da kuşburnu sevgili arkadaşlar. Bakın henüz daha yeni oluşuyor. Bakın henüz daha yeni oluşuyor kuşburnu meyvesi. Konya Doganhisar Davras köyünden bahçe görüntüleri sevgili arkadaşlar. İnşallah köyün içinden görüntüler de alacağım. Kuşburnu yani arkadaşlar. Hani çayını yapıyoruz, demliyoruz, marmelatını yapıyoruz. Onun ağacı. Kuşburnunun ağacı. Şöyle tekrar size yakın çekim meyvesini göstereyim. Henüz bakın daha yeni oluyor. Yeni büyüyorlar. Bakın.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdilik köyümüzden bu güzel görüntüleri gösterdik. İnşallah köyümüzün içinden de sizlere görüntüler çekeceğim. Şimdilik Allah'a ısmarladık diliyorum. Hoşçakalın. Köyümün güzelliklerinden arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Dağ yamaçları, iki dağın arasında bir köy sevgili arkadaşlar. Yüksekte, gerçekten kışın çok soğuk bir yer. Tepede, yüksekte. Bakın şöyle göstereyim, dağların tam ortasında şu şekilde. Böyle iki dağın ortasında bir yer. Şimdi biz böyle gösteremiyoruz, öbür dağı gösteremiyorum. Çukurda kalıyor burası. İki dağın tam ortasında çukurda bir yer. Konya Doganhisar Davras köyündeyiz sevgili arkadaşlar. Burada elma, alabildiğince kiraz, elma yoğunlukta sevgili arkadaşlar. Bakın şöyle dağlarımızı size ben bir göstereyim. Çam ağaçlarıyla doludur. Çınar ağaçları, çam ağaçları çok fazladır sevgili arkadaşlar. Ve şurada bir çam ağacı vardı. Bakın size onu göstereyim. Benim çocukluğumdan bu yana sürekli var olan bir çam ağacı. Bakın burada da kuşburnu var. Gördünüz mü arkadaşlar? Üstünde o kadar çok meyvesi var ki bakın. O kadar çok üzerinde meyvesi var ki. Hiç gördünüz mü bilmiyorum. Yeni olan, henüz büyümekte olan kuşburnular. Bakın. O kadar kocaman ağaç halinde sevgili arkadaşlar. Kocaman bir ağaç halinde. Böyle merak edenler için. Bakın hala kuşburnu devam ediyor. Bakın şu çınar ağacı mı, pelit deriz arkadaşlar. Pelitleri olur bunun. Annem kışın rahmetli bunları sobanın üstünde pişirirdi meyvesini. Biz yerdik. Siz de bilir misiniz pelit ağacını bilmiyorum. Bakın. Ben bildim bileli bu ağaç tahminimce bir 50-60 yaşında var sevgili arkadaşlar. Şöyle bakın göstereyim. 50-60 yaşında kesinlikle var. Belki daha fazladır. Çünkü ben çocukluğumdan beri bu ağacı bilirim. Her zaman buradaydı. Bakın. Şöyle. Bu karşıdaki evde benim amcamın evi.
Bu ağaç asırlık bir ağaç diyeyim artık arkadaşlar. O kadar büyük, yıllara dayanmış bir ağaç. Evet. Bizim pelit ağaçlarımız çok meşhurdur sevgili arkadaşlar. Bakın. Yine buralarda da biraz önce göstermiş olduğum kuşburnu çayının devamları. Yani kuşburnu çayı yaptığım için ben çay diyorum. Kuşburnu ağacı. Çiçekleri de var sevgili arkadaşlar. Bakın kuşburnunun henüz açmakta olan çiçekleri. Bakın çiçekleri de var. Henüz açmaktalar. Elini koyma anne. Gel. Beni çek arkadan yürürken. Bu yokuşta yürümesi annem rahmetli, babam rahmetli. Bu yokuşu yürürken hiç daralmazdı ama biz daralırız. Bakın Alperen getir, burada da güzel bir çiçek var. Bakın arkadaşlar, şu şahane güzellikleri görüyor musunuz? Her yörenin kendine has güzellikleri var. Çiçekleri var arkadaşlar. Konya Doganhisar Davras Köyü'nün güzellikleri, dağlarımızdaki kekikleri, onları da sizlere göstermek isterim ama bakın burada süpürge otu. Gördüğünüz gibi göbeğini almışlar süpürge yapmak için. Tam göbeğini çek annem şurayı. Göbeğini almışlar, bakın koparmışlar oradan. Şu çiçeklerimizi falan çeke çeke gel annem arkamdan. Düşersin, dikkat et. Tamam bir ver annem. Evet arkadaşlar, bak size özellikle göstermek istediğim bir şey daha var. Bakın bu tikenlerin salatası yapılıyor sevgili arkadaşlar. Bu tikenlerin, bakın dibinde de ne kadar güzel çiçekler var. Bu tikenlerin, bu tikenli dallarını koparıyoruz sevgili arkadaşlar. Sıyırıyoruz bu çubuk bölümünden, yani şu belindeki çubuk bölümünden salata yapılıyor. Çok güzel, bu yaprakları sıyırdığın zaman bu belindeki hani çizgi gibi gelen beyaz yerinden salata yapılıyor. Bakın güller, çiçekler. O kadar güzel ki arkadaşlar. Köy hayatı çok güzel arkadaşlar. Köyde yaşam, herkes her şeyi kendisi yetiştiriyor. Şehirde bir kilo domates almaya kalkalım veya bir kilo elma almaya kalkalım kaç para. Ama burada inanın o kadar fazla ki, o kadar fazla ki yemiyorlar bile. Oğlum bana bir tane çiçek getirmiş. Papatya sevgili arkadaşlar.
Torunum. Bakın biraz önce söylediğim hani yapraklarından salata oluyor dedim ya, bakın şuralarından tazecik, bakın bu çok güzel olur. Bu göbeklerinden, şuralarından, bakın şuralarından kopartılarak şu şekilde. Alperen bana şunu göster, tutar mısın oğlum? Ben çekerken göster. Bakın arkadaşlar şu şekilde koparıyoruz. Şuralarını şu şekilde koparıyoruz. Şuralarından salata yapıyoruz sevgili. Bu suda biraz haşlıyoruz. Çok fazla değil. Bakın. Bunun temizliğini de yapıyoruz. Bıçaklarla sıyırıyoruz burayı da. Bunlar da suda haşlayaraktan bunlardan salata yapılıyor ve mükemmel oluyor. Dağ menekşeleri. Şunları çeker misin annem? Bunlar da dağ menekşeleri sevgili arkadaşlar. Rahmetli babacığımın ektiği bahçemizin içinde dağ menekşeleri. Tamam. Gel anne. Evet arkadaşlar. Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalından yine görüntüler vermeye sizlere devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Tekrar deneye devam edeceğiz. Annem şu arada bir çiçek daha gördüm. Onları da göster. Onunla kapanış yapalım. O çiçekleri böyle yukarıdan aşağıya çek anne. Bak o yukarıya doğru git gel. Tamam gel anne. Yakın çekim yap elmalarımızı. Tamam. Şimdi Alperen konuşayım annem ben. Evet sevgili arkadaşlar, Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalından bugünlük bu kadar. İnşallah bir dahaki videomuzda yine sizlere güzellikler anlatacağım. Evet, köyde olduğum sürece köydeki yaşadıklarımı size anlatacağım. Dönüşümüzde yine örgülerimize devam edeceğiz inşallah.